Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gaming Trans. Bugün sizlerle ilk videomuz olan Battlefield üç multiplayer çekeceğiz. Oh, cam varmış. He. Neyse kıralım. Ee, Battlefield üç multiplayer, e, single player olduğu e, single player kadar çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Oh, herifler nereden ateş ediyor ya? C'yi capture'lamaya gidiyorlar bizimkiler ama. Şuraya şöyle bir gömsek. Eyvah, ölmüş ya. Oha abi, kim vurdu öyle? Oha, leveline bakar mısın? yüz level adam ya. Yuh. Neyse biz e, A'da mı doğsak B'de doğalım. Şöyle bir silahları tamam, böyle olsun neyse. <clears throat> Devam edelim C'yi capture'lama çabasına. E, bizimkiler B'yi capture'lamış. Şöyle dikkatlice bakalım. Yine öyle <laughs> headshot kurbanı olmayalım. Ee, o orada bir herif gördüm. Şöyle roket atar atsam ölür mü? Ölmez tabii ki de. Ama şu metronun içinde olması lazım. Birini vurdum ama ölmedi. Kill assist aldık. Demek ki birileri öldürmüş. Şu anda sıfıra birim. Çok noob'um şu an. Ah! Ah! Eyvah, vurdu ya roket, roket atarla <laughs> çakarken. Map'in ismi Metro. Metro. Biri bizi iyileştirdi, iki ölümümüz skorundan sayılmadı. Oha, oha! Bombanın kurbanına gidecektik. Evet, birini vurdum. Headshot attık hem de. Şöyle kıçımıza yine bir headshot yemeden ayrılalım şöyle. Bizimkiler C'yi capture'lıyor. Koş lan. Koş. Yetişemeyeceğiz ya. Kesin yetişemeyeceğiz. Aha yetiştik. Vallahi yetiştik. Yemin ettim yetiştik. Şunun mermisini doldurayım. Şurada bir herif var, gördüm. Nerede o? Nerede o ya? Ha bak şurada. Şu metronun içinde sen benimsin. Sen benimsin. Evet. Ah be, ne kill assist ya. O herifi ben vurdum ya. Allah'ım yarabbim. Tam bizi vururken başka herif vurmuş. Şu an dört yüz doksan üç pingim var. İnternetim baya baya yavaş şu anda. O yüzden kusura bakmayın. Ee, internet şu an baya ağır işliyor. Eyvah. Nereden ateş ediyorlar? <clears throat> Orada birileri mi var? Dur şöyle bir bomba atsak. Tabii ki de yanlış yere attım. Fuck this shit.
Her zaman gibi nubluğum üzerimde. Ya yine klasist ya. Bıktım şu asistlerden. Biri çıksa şöyle vuracağım. Eyvah. Eyvah abi ya. Olur mu böyle şey? Önümü göremiyorum zaten. Şeye girdik. Düşman arayasına girdik. Oraya girmeyi yasaklamışlar. Shit ya shit. Ee, neyse biz yine <laughs> devam edelim nubluğa. Yine aynı yere gideceğim. Bakalım birkaç kişi alabileceğiz mi? Ee, bazen çok iyi oynayasım tutuyor. Bazen de böyle nubluk e, yapasım geliyor arkadaşlar. <laughs> Ee, e, şöyle şuradan biri çıkarsa ki tabii ki de çıkmayacak. Eyvah, orada biri var. Abi yemin ettim orada biri var. Pezevenke bak, pezevenke. Allah, yanlış yere bomba attı. Heyecandan. Nerede o noob? Eyvah. <laughs> Yine noobluğum üzerimde. Kaç level adam vurmuş beni? Oo. Bayağı yüksekmiş de beni. Bayağı bayağı yüksek hatta. Yine iyileştirdi biri beni. İyi ki de iyileştirmiş. Dead skoruna girmedi. Ee, nereye gidiyoruz? Kankito, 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 Kankito. Ee, Metro map'inde bildiğiniz üzere şeyler yok. Ee, nedir onun ismi? Uçak, helikopter yok. Ben metro map'ini daha da çok bir seviyorum hani. Yani eğlenceli, hoşuma gidiyor. Onu ben alabilirsem ne mutlu bana. Ve headshot atacaktım, atamamışım. Kesin lag'den atamadım ya. Fuck this shit ya. Şuradan eyvah, düşman arayasına giriş izini vermiyor. Pislik oyun. O yüzden şöyle şuradan çıkanları vurabiliriz ama hiç orada durmayacağım. Şu ay e, salak öleceksin. Salak. Bomba attı herif. Görmüyor mu koskoca kırmızı şeyi? Oo, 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 evet, birini daha öldürdük. Birini daha öldürdük. Skorumuz kaç? İki kere öldük, üç kere öldürmüşüz. Güzel güzel. Ee, e, orada biri mi var? Neredesiniz lan? Aha şurada var. Ey! Eyvah eyvah. Bomba sallasak sallayamıyoruz. Nerede o ırz düşmanı ya? Neyse biz yine şurada duralım. Orada bir herif var. Kesin orada bir herif var.
Şöyle bir roket atar atayım oraya. Tabii ki de yine gitmedi, duvara çarptı. Nubluğum üzerimde ya. Vallahi nubluğum üzerimde. Neyse biz çıkalım artık buradan. Burası fazla sıktı. Ee, nereye gitsek? Ee, şöyle bir... Ey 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 abi ey. Eyvah, birini öldürdüm, birini yemin ettim birini öldürdüm, birini daha öldürdüm. Sen benimsin bebek. Birini daha öldürdüm. Orada biri daha var. Orada biri daha var. Ey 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 ah, öldük be. Skorum iki kere ölüp beş kere ölmüşüz. Güzel güzel. Yine iyi idare eder. <laughs> Ee, adam as esalt çıktı ya. Ee, C'de doğalım. Evet, C'de doğalım. Ee, bakalım burada bir av yakalayabileceğiz mi? Sen benimsin bebek. Haha, double kill yaptım abi. Double kill yaptım. Double kill'imi de al. üç kere ölüp yedi kere vurdum. İyi ya. Yine iyi. İdare eder. Ee, yine C'ye akalım. W W. Ey ey ey. Orada biri var. Yeminle orada biri var. Şöyle bir roket atarı atalım. Mermimizi değiştirelim. Ben oraya dalıyorum abi. Ben oraya dalıyorum derken bizim herif almış herkes burada. Hmm, nereye gideyim? Nereye? Videoyu bitirsem mi ya? Kaç dakika olduğundan haberim yok ama birazcık daha oynayabiliriz. Ee, Mayının ne işi var ya? Orada birileri mi var? Evet, biri var. Sen benimsin. Yağcı ya. Eee. <laughs> Tamam tamam, <laughs> öldürdük. Oo, headshot çaktı herif ya. Lanet girsin. <laughs> Dört kere ölüp sekiz kere indirmişiz. Neredeler? Bu son elim, bir kere daha ölürsem videoyu durduracağım. Ya nereye kaçıyorsun abicim sen ya? Sanki gelip burada al silahla dalamayacağım. Neyse arkadaşlar. E, bu videonun e, burada sonuna geldik. E, bir sonraki seri Assassin's Creed iki olacak. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.